Herkese selamlar. Kanalıma, düğüm atölyeme hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün birlikte başlangıç düğüm teknikleri çalışacağız. Farklı teknikler de göstereceğim size. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Evet, ilk düğüm tekniğimizle başlayalım. Bu hepimizin bildiği, aslında makrome yapanların bildiği standart düğüm tekniklerinden bir tanesi. Kullandığımız sopa ya da bir çubuğun üzerine ilk etapta ipimizin ikiye katladığımız ipimizin yuvarlak olan halka oluşturduğumuz kısmını yukarıdan alarak kalan iki ipimizi içinden geçirerek yaptığımız standart başlangıç düğüm tekniğimiz. Bir de bunun bir tersi olan düğüm tekniğimiz var. Gene o da sıklıkla kullandığımız bir teknik. Bu sefer diğerini üstten geçirmiştik. Bunu da alttan alarak gene yaptığımız halkanın içinden buradaki iki ipimizi geçiriyoruz ve ilk düğümümüzü oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi burası önde, bunun da diğer arkada oldu. Yani bir fark. İkisini de çoğunlukla kullandığımız bir teknik. Ama derseniz ki daha farklı, daha değişik teknikler de görelim derseniz lütfen videomu izlemeyi, devamını izlemeyi unutmayın. Şimdi size bir farklı olarak göstereceğim teknik ise normal standart tekniğimizi bağlayarak bu önündeki oluşan halkamızı bu şekilde çaprazlayarak iki ipimizi içinden geçiriyoruz. Böyle bir detay çıkıyor ortaya gördüğünüz gibi. Şimdi dördüncüsüne geçelim. Bu da normal gene düğümümüzü yapıyoruz. Bu iplerimizi oluşan halkamızdan bir tur geçiriyoruz. İki tur geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bu şekilde oluşan tekniğimiz. Dilerseniz bunun dolamalarını çoğaltaraktan da daha farklı modellerde ortaya çıkabilirsiniz aslında. Tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış. Bir diğeri ise ipimizi bu şekilde şöyle sizin için bunu birazcık daha öne alıp yakınlaştırmak istiyorum. Şimdi bu şekilde sopamızın üzerine ipimizi atıyoruz. Bu diğerlerinden biraz farklı. Buradaki oluşan ipimizi arkadan alıyoruz ve buradaki halkanın içinden geçiriyoruz. Bu şekilde Oluşuyor. Bunu tekrar bir farklı iple size göstermek istiyorum. Bu şekilde sopamızın üzerine atıyoruz İpimizi. Elimize aldığımız ipimizi arkadan geçiriyoruz ve tekrar oluşan halkanın içinden ipimizi geçiriyoruz. Bu şekilde size bugün başlangıç düğüm tekniklerinden 5 tane örnek gösterdim. Daha fazlası için ve daha farklı düğüm teknikleri için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Artı olaraktan da farklı düğüm teknikleri ya da farklı modeller benden isterseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.